Tarık'ın kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta hani şampiyonluk mücadelesi gelmiş ya, biz 4'e kadar yapabildik Taha'yla. Çünkü Taha'nın interneti çekmedi. Benim de bazen internetim çekmedi. O yüzden yapamadık. Bazen maçtan attı. 4'e kadar yapabildik. Şu an çok sinirliyim. Neyse. 2020 yıldız puanımız var arkadaşlar. Bu yıldız puanla bir mega kutu bir de büyük kutu açacağım. Ama ben tabii iki mega kutu açmak istiyordum ama açamadım. Efsanevi oranımız da bayağı çok. Bakalım kaçmış.
Ben bakıyorum.
0.1000. He, Taha da mega kutu açacak. Sen büyük kutu açacak mısın?
Bakacağım.
Büyük kutu.
Büyük kutu ve ay büyük kutu açacağım ama o da Pro Pass açacağım.
Tamam.
Efsanevi çıkma oranı çok az. Ama Süper Ender çok ama bayağı bir çok Süper Ender.
Oha, 1138. 1138 bakalım. Açmışsın.
Evet açtım ben görev
Tamam. Sen aç ilk önce. Hadi ben bakıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey çıkarsa söyleyeceğim arkadaşlar ben size. Aç.
Ay çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı büyük kutudan. Şimdi mega kutu açacak.
Şimdi mega kutuya geçiyorum. O da yıldız puanıyla.
Yıldız puanı. 1500 yıldız puanı var.
Hayır çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı. Çünkü o taktiği neden deniyorsun? O taktikte hiçbir şey çıkmıyor.
Ama bana şey çıkmıştı neydi? Search. Üç parmak yapmıştım.
Bakalım. 1031. Oha 1031 değildi az önce.
Ama aç. Hadi inşallah karakter çıkar.
Lan yanlışlıkla bastım. Oha yanlışlıkla şeyini çektim. Arkadaşlar yanlışlıkla üç parmakla basarken fotoğrafını çektik.
<laughs>
Bastım. Hadi bekle.
6 tane orada dokun yazması lazım.
5 tane.
Yani.
Sonra da okşayacağım.
3.
Yanlışlıkla açtım ya. Şu elim bastı bak şöyle bastı ya. Of.
Ya, tamam bir şey.
Of. Neden ben bu kadar şanssızım ya? Üf.
Ben de.
Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. İğrenç bir video oldu. Keşke çekmeseydim, bir bok gibi video oldu. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Hiçbir şey çıkmadı. Elim bastı yanlışlıkla.
Elim basmadı.
Bu videoyu bence like atmayın. İğrenç bir video oldu. Görüşürüz. Bay bay.